Bakara suresinin iki yüzüncü ayeti bize ne demişti? Bazı insanlarda böyle bir hastalık var. Bize dünyayı ver sadece ya Rabbi derler. Allah da verir. Madem ahiret istemiyorsunuz. Hud suresinde ise açtı Allah bunu. Tavrını dünyadan yana koyma suçu işliyor bunlar bir defa. Tavırlarını dünyadan yana koyuyorlar. Allah ebedi olan cenneti önlerine koyuyor. Bunlar ebedi olmayan, fani olan ve bir tuzak olan dünyadan yana tavır koyuyorlar. Bu Allah da bunların bu yanlış tercihine ne cevap veriyor? Ne istiyorsanız alın diyor. Neden Allah ne isterseniz alın diyor? Çünkü vermeyi vaat etti Allah. Dünyayı ve cenneti isteyene ikisini veriyor. Ben dünyadan istiyorum, cenneti istemiyorum diyene de dünyadan veriyor. Çünkü Allah verendir. Kulların istediklerini yaratandır Allah. Bunun karşılığında ise yok ettikleri bir ahiretle karşılaşacaklar ama. Onlar düşünce olarak gayet kısır ve tek zaviyeden bakan, kör bir bakışla bakan düşünceleri olduğu için kaybettiklerini hesap bile edemiyorlar. Mümin, çift pencereden bakıp, çift pencereden görmeye çalışan, gayret eden biri olduğu için, dünyanın bütünü bir mümine verilse, bir secdeye değiştirmez onu. Müminin nazariyesi de bu. Mümin de böyle bakıyor.